Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalın devamı için kanala abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz ki burası Kazanç Sistemi kanalı. Ben de veri bilimciyim. Tahminlerimiz yapay zeka ve yeni hazırladığım hesap sistemiyle oluşmaktadır. Lütfen arkadaşlar videonun tamamını dinleyin ki kazanç sistemlerini anlayın. Kazanç sistemlerini anlamadan hiçbir şekilde de oynamayın. E, boşuna e, ben her zaman söylüyorum, boşuna e, kuponları nasıl oynayacağınızı anlatımını boşuna yapmıyorum. E, içinden işte seçip işte tamamını oynayanlar da var. Bu da her zaman söylüyorum. Bu yanlış. E, olasılık kombinasyonu değiştirdik. Gol olasılık kombinasyonu açtık. Şu anda da zaten en büyük rekorları da kırmaya devam ediyoruz. Şimdi öncelikle biliyorsunuz ki arkadaşlar sekiz yüz bin kazançta rekor kazanç yaptık ve beş gün boyunca da e, yeni çalışma yaptık. Yeni çalışmanın doğrultusunda da şu an üçüncü günü de tamamladık. Kasa kuponu kampanya üyelik dahil arkadaşlar. üçte üç şu an üç gündür full güzel kazançlar sağlanıyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar cumartesi günü de çılgın oranda büyük kazanç sağladık. Ee, yine aynı şekilde çılgın oranda yine sonuç verdi. Her zaman söylüyorum, bir ay içinde zaten yüksek ve büyük kazançlar sağlıyor. E, bunu da birazdan bilgisini tekrardan vereceğim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar sekiz yüz bin kazançtan sonra ne yaptık? yüz elli bin kazanç sağladık. kırk iki bin lira kazanç sağladık. En son olarak her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Eskiler biliyor da yeniler bilmiyor. O yüzden de videoları tamamen dinleyip geçmiş videoları kontrol edin. Bu arada açıklama kısmında iki kanalda linki var. İki kanalda abone olup beğeni atabilirsiniz. Instagram'da takip edebilirsiniz. Oradan da düzenli aynı şekilde farklı tahminlerle paylaşım yapmaya devam edeceğiz. Oradan da ayrı olarak takip edebilirsiniz. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar kazanç sistemlerine yenilik yaptık. Bu yenilik doğrultusunda da her zaman ne diyorum arkadaşlar? Önemli olan düzen ve düzenli şekilde oynadığınızda her zaman kazanırsınız. Önemli olan düzen. E, belirli bir bütçeyle aynı düzende her gün devam ediyorsunuz. Oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Onun dışında hiçbir şekilde başka bir şey yapmıyorsunuz. Her zaman söylüyorum, YouTube kanalında buranın tahminleri, yani YouTube kanalının tahminleri ile üyelerin tahminleri bir olamaz. Bunu her seferinde söylüyorum. Her zaman da büyük yüksek kazançlı kuponlar paylaşamam. Yine iki bine yakın yorum gelmiş. İşte e, gol olasılık kombinasyonu isteyen var. Kasa kuponu tekrarda isteyen var. Şimdi arkadaşlar e, emeğin karşılığı zaten biliyorsunuz ki beğeni atmak, yorum atmak ve e, kafanıza yattıysa, sistemi anladıysanız da üye olacaksınız. Gerçek tahminlerle kazanacaksınız. Buranın tahminlerine, üyenin tahminlerine zaten bir olma ihtimali yok. Her seferinde bunu söylüyorum. Ve tekrardan çılgın oran.
Şimdi çılgın oranla alakalı yeniden şöyle bir şey söyleyeceğim. Şunu yine anlamayan arkadaşlar var. Çılgın oran arkadaşlar üç kupon atıyorum, beş kupon neyse e, gönderip işte bu kadar oyna kazan sistemi değil. Bunu her seferinde söylüyorum. yüzde yüz hiçbir şey dünyada yok biliyorsunuz ki arkadaşlar. Kazanç sistemlerin başarısı belli. Dünya çapında da hiçbir şekilde bu kadar yüksek kazanan ve kazandıran hiçbir kanal, hiçbir yer yok. Yani herkes gözünü bir önce açsın, bir baksın. Her zaman işte YouTube kanalında istiyorlar ki güzel paylaşım olsun. Öyle bir dünya yok. Her seferinde söylüyorum. Emeğin karşılığı bu kadar emek veriliyor. Siz de arkadaşlar risk alacaksınız, oynayacaksınız, üye olacaksınız, kazanacaksınız. Zaten şu anda otuz bin üyeliği on bin T L'ye indirdim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kasa üyeliği geçmişten kontrol edebilirsiniz. Kasa üyeliği de arkadaşlar onda on, on birde on bir her gün kazanan bir sistemdi. Onu da e, geçmişten kontrol edebilirsiniz. E, biliyorsunuz ki bu kampanya doğrultusunda çok kişi katıldı. Şu anda bu kampanyayı ne yaptım ben arkadaşlar? Yılbaşına kadar, yani ayın birine kadar e, ortalama otuz binlik üyeliği ben size ne yaptım arkadaşlar? on bine indirdim ve bunun dışında da iki haftalık olarak açıyorum üyeliği. Düşünebiliyor musunuz? Yani altmış binlik üyeliği ben size on bin liraya açmış oluyorum. Şu anda e, çok fazla e, bununla alakalı üye geldi. Şimdi e, hani nasıl söyleyeyim? Beni hiç kimse kötü yapamaz. E, bunu her seferinde söylüyorum. Ben her zaman iyilik yapmaya devam ederim arkadaşlar. Başkaları ben iyilik yaptım, kötülük buldum, ben de kötülük yapacağım veya iyilik yapmaktan vazgeçeceğim diye düşünebilir. Ama ben öyle biri değilim. Her zaman iyi bir şekilde devam ederim. Ee, onlar kendileri düşünsün. Yani her zaman diyorum arkadaşlar, herkes önce kendine baksın. Şimdi bu sistemde ben e, her yılbaşı biliyorsunuz ki dört yıldır beş yıldır her yılbaşı çok büyük kazançlar sağladık. Yine bir ay içinde inanılmaz büyük kazançlar sağlandı. altı milyon üzeri kazanç var. Yani toplamda e, iki aylık baktığınızda yirmi milyonu geçiyor arkadaşlar. Nerede, hangi, nerede bu kadar kazanç sağlayabilirsiniz? Şimdi bazı kişiler yazıyor. İşte hocam siz beş binden oynuyorsunuz. elli bin kasa lazım. İşte elli binle işte beş yüz bin kazanıyorsunuz. bir milyon kazanıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şunu asla unutmayın. Ben şunu her seferinde söylüyorum. Şimdi beş bin kasayla oynamak önemli değil. yüz bin kasayla da oynamak önemli değil. Önemli olan kazanmak. Kazanıyor mu? Önemli olan bu. Bir hafta içinde üç tane atıyorum kupon gelmiş. Ne gelmiş arkadaşlar? sekiz yüz bin gelmiş, yüz elli bin gelmiş, kırk iki bin gelmiş. Ortalama ne? bir milyona yakın. Sen bir milyona yakın olan bir şeyi, bir haftayı ve bir haftada yani sen az mı buluyorsun? Hani Bırakın onu, bırakın bir milyonu, on milyonunuz da olsa on, onu on bir milyon yapma ihtimaliniz yok arkadaşlar. İki katı yapma ihtimaliniz yok. Zaten on milyon oynayana on bir milyon zaten az gelir. Bu yüzden de ben her seferinde söylüyorum arkadaşlar. Kazanç sistemleri düzenli bir sistem. Yani her gün düzenli oynayacaksınız, kazanacaksınız. Kazanç kayıp şeklinde o gün bitiyor. Oynadığınız dışında başka oynamıyorsunuz. Düzenli. Önemli olan bir ile otuz gün arası oynadığınız, e, ne kazandığınız önemli olan o. Bazen üç gün kazanç olmaz, beş gün kazanç olmaz. Bir kupon gelir. Örneğin dün bir kupon gelmiş yüz yirmi beş bin lira. Yani bunu her seferinde söylüyorum. Toplamda mesela e, herkes şey zannediyor. Örneğin e, nasıl söyleyeyim size? on tane atıyorum kupon var. İşte on tane kupona bu kadar işte beş bin beş bin oynadınız, kazandınız. Arkadaşlar e, ben bu şunu söylüyorum. Her gün beş bin lira oynuyorsunuz diye bir şey yok. Bunu her seferinde söylüyorum. Her gün işte elli bin kasayla oynuyorsunuz diye bir şey yok. Yüksek çıktığı zaman diyoruz ki iki bin beş yüz ile beş, yedi bin beş yüz arası tavsiye miktarı bu kadar oynayın. İşte bu şekilde yönlendirme yapıyoruz. İsteyen istediği kadar oynuyor. O ayrı mesele. Ama bunu öncelikle anlamanız gerekiyor. Şimdi kasa kuponunun dışında da çılgın oran. Şimdi çılgın oranda yine birkaç kişi yine türedi. İşte sen bana, işte ben sana on milyon atayım. İşte, işte bana sadece iki tane kupon ver. İstiyorsan işte şu kadar vereyim. Bana işte iki tane çılgın orandan kupon ver. Arkadaşlar çılgın oran öyle iki kupon ver, beş kupon verle alakalı bir sistem değil. Yüzlerce, binlerce video var. Yani son bir yılda bu e, yeni yılı, yeni sezonu saymıyoruz. yüz elli milyon üzeri kazanç olmuş çılgın oranda. Yani bu ne kadar büyük bir kazanç, kimse bunu düşünemiyor. Çılgın oran şöyle bir sistem. Çılgın oranda çıkan tahminler kombinasyon şeklinde, aynı şekilde kombinasyon şeklinde hazırlanıyor. Ona göre de işte otuz kupon, elli kupon, yetmiş kupon. E şimdi az oranlı ilk yarı M S'leri de atıyorum. yüze yakın kupon oluyor. Yani bu kadar kuponun içinde o kadar kazanıyorsunuz. Tutar olarak da otuz T L ile yüz elli T L arası oynuyorsunuz her kupona. Zaten kuponlar hazır olarak gönderiliyor size. Yani otuz T L oynayacağınız belli, yüz elli T L oynayacağınız belli. Yani bu nedenle de arkadaşlar hani şu saçmalıktan, şu düşüncelerden vazgeçin. Kupon paylaşıyoruz. beş tane kupon paylaşıyoruz. Toplam değeri üç buçuk milyon lira. Adam yazıyor. iki yüz bin kasa harcadın. iki buçuk milyon kazan, kazanmışsın hocam, ne olmuş diye. Hani arkadaşlar işte e, ne kafaya e, gidiyorlar, dertlerine. Bununla alakalı da zaten her seferinde söylüyorum. Şimdi e, insanlar e, Ne oldum, işte ne yaparım, işte e, onu düşünüyorlar aslında. Ama e, şunu da her seferinde söylüyorum. Öncelikle herkes kendine baksın. Yani ne kadar kazanmışım? Şimdiye kadar büyük hiç kazanmış mıyım? Yani şimdi mesela e, şu anda ona yakın yeni üye geldi. Şimdi bu ona yakın yeni üyedi. Bunlar zaten kasa üyeliği vesaire değil arkadaşlar. Çılgın oranda büyük kazanç için gelen üyeler. Şimdi bu on üyenin de tamamı da işte hocam diyor ben işte üç yüz bin kaybettim, beş yüz bin kaybettim, iki milyon kaybettim ama hayatımda hiç bu kadar e, bu kadar fazla kazanmadım. Mesela öncelikle kendinize inanacaksınız. O kendinize inandıktan sonra da karşı tarafa, yani sisteme, kazanç sistemine inanacaksınız. Şimdi binlerce, yüzlerce paylaşım var. Her zaman istiyorlar ki güzel paylaşım olsun, kazanayım. Öyle bir şey yok. Her seferinde söylüyorum. Üye olacaksınız. Gerçek tahminlerle kazanacaksınız. Şimdi farklı bir düşünce daha var. İşte benim şansım yok, işte e, benim şansım tutmaz, çılgın oranda da tutmaz diyenler var. Arkadaşlar ben şansa inanmam. Şansa inanmam, başarıya inanırım, başarısızlığa inanırım. O yüzden de e, eğer hazırlayan bensem bu benim şansım oluyor. Zaten sizlerle alakası yok. Oyuncuyla yani yine alakası yok. O yüzden de bu e, algıdan vazgeçin. Bunu her seferinde sizlere söylüyorum. Şimdi e, çılgın oranda e, ne yaptık arkadaşlar? Kampanya yaptık. İnanılmaz kazançlar sağlandı. Al bak, yani şimdi daha iki gün evvel işte cumartesi günü ne oldu? Büyük kazanç sağlandı. Fazla da oynayanlar var. E ne oldu arkadaşlar? Herkes sevindi, mutlu oldu. İnanmayanlar da vardı. Yine aynı şekilde inanmayanlar ters köşe oldu. Şimdi ben ne diyorum? Çılgın Oran'ın bir ay boyunca hiç kazanmadığı olmadı. Yeter ki düzenli şekilde oynayın. E arkadaşlar bir buçuk ay öncesini hatırlayın. Yani dokuz gün üst üste kazanç sağladı. dokuz gün üst üste kazanç sağlıyor ve yirmi milyon üzeri kazanç sağlandı. Sadece bir de otuz T L'den kuponlardı. Yani bir de ona elli, yüz, yüz elli oynayanlar da oldu. E, ben bunu her seferinde sizlere söylüyorum. Bir sabredin. İşte bir hayatınızı kendiniz için biraz işte düşünün, düzen kurun. Yani bu <laughs> zor bir şey değil. E, kazanç sistemleri belli. Size anlatımda, her anlatımda sizlere bunu anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar kısaca hemen sizlere üyelik bilgisini de vermek istiyorum. Bu arada arkadaşlar kuponlar biliyorsunuz ki videonun sonunda. E, öncelikle bütün videoyu dinleyin. Ondan sonra rica ediyorum şey yapın. Kuponları oynayın. Şimdi e, ikili kombinasyon ve üçlü kombinasyon şeklinde zaten e, bütçenize göre oynayabilirsiniz. dört bin T L'den kupon tavsiyesi var. Yine hedefimiz yüksek kazanç. Şimdi üyelik olarak arkadaşlar biliyorsunuz ki e, günlük e, iki kupon üyeliğimiz aynı şekilde sistemde biliyorsunuz ki devam ediyordu.
E, haftalık olarak arkadaşlar beş bin T L. E, bu işte yavaş yavaş devam etmek isteyenler için beş bin T L'den arkadaşlar iki kupon üyeliğine yine devam edebilir. E, bu haftalık olarak e, alabilirsiniz arkadaşlar bunu. E, bunun dışında biliyorsunuz ki arkadaşlar iki kupon üyeliği de neydi arkadaşlar? E, on beş binden yine sizlere beş bine indirdik üyeliği. yedi bin beş yüzde hafta, geçen hafta çok pardon. E, onu da yine beş bine indirdim sizler için. Haftalık beş bin T L'den yararlanabilirsiniz. Kasa kuponu arkadaşlar, kasa kuponu örneğin yüz yirmi bir oranla dün, e, gönderdik, kazandı. Herkese hayırlı olsun. Kasa kuponu da arkadaşlar, e, nedir? E, haftalık, e, üyeliği, normal üyeliği otuz bin T L biliyorsunuz ki. Onun daha yüksek üyeliği var, çılgın kasa kuponu. O da arkadaşlar elli bin T L haftalığı. Şimdi çılgın kasa kuponu, e, değil de normal kasa kuponu olarak da sizlere, e, otuz bin T L olan üyeliği biliyorsunuz ki onda on, on birde on bir yaptı. Geçmişten kontrol edebilirsiniz. Bu üyeliği ben ne yaptım? Sizlere yine yılbaşına, yeni yıla güzel kazançlarla girin diye kampanyalı yaptım. on bin T L'den yararlanabilirsiniz. Haftalık değil on beş gün, yani, e, yıl sonuna kadar, e, devam edecek. Bu da yani altmış bini on bine size indirmiş olmuş oluyorum. Bunun dışında arkadaşlar gol olasılık sistemimiz var. Bugün de sizlere paylaştığım videonun sonunda kuponlar hazır. E, bu kuponlar da arkadaşlar günlük oynuyorsunuz. Bütçenize göre iki yüz elli T L'den başlayabilirsiniz. E, yavaş yavaş beş yüz, bin, iki bin, iki bin beş yüz, beş bin bu şekilde devam edebilirsiniz olasılık gol sistemine. Bu sistemde arkadaşlar haftalık elli bin T L bir hafta boyunca aynı şekilde düzende oynuyorsunuz. Ona göre de kasanızı, üyeliği kurtaracak şekilde de zaten, e, kazançları görüyorsunuz. Bir haftada yine bir milyon üzeri kazanç sağlandı. Geçen hafta buçuk milyon kazandı. Tek tek kontrol edin. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Bir önceki hafta bir buçuk milyon, bir önceki haftada bir milyon yüz bin lira yine kazanç sağladı arkadaşlar. Gol olasılık son üç haftaya bakabilirsiniz. Gol olasılıkta yine, e, büyük kazanç. Aynı şekilde haftalık elli bin T L'den yararlanabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar çılgın oran haftalık yüz elli bin T L. Çılgın oranda da yine şöyle bir, e, güzel kampanya yapalım. Önceden yaptığımız aynı şekilde size üç günlük üyeliği arkadaşlar kampanya olarak kırk bin T L'den yine, e, çılgın oranı açıyorum. E, o da yılbaşına yakın diye, e, ona da kırk bin T L'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. üç günlük, e, üyelik çılgın oranı, haftalık almak isterseniz de haftalık yüz elli bin T L. Bu arada üç gün üyelik alan bir daha üç günlük aynı şekilde Arkadaşlar yani üç gün üç gün alamıyor. Onu da tekrar söyleyeyim. Bir kereye mahsus e, bu kampanya e, yararlanabiliyor. Ondan sonra almak isterse zaten haftalık veya aylık işte üyelik olarak alabilir. E, bu şekilde üyeliklerimiz arkadaşlar şu anda e, en gözde e, yavaş yavaş devam etmek isteyenler, işte asgari ücret yavaş e, yavaş işte kazanmak isteyenler e, bu şekilde üyeliklerden yararlanabilir. Şu andaki kasa kuponu da işte iki haftalık herkes için uygun altmış binden on bin T L iki haftalık olduğu için. O yüzden de arkadaşlar bundan da herkes yararlanabilir. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar o an üye olacaksanız yazın. Üyelik harici rahatsız etmeyin. Yüzlerce binlerce kanıt videomuz var. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Videolara bakın, inceleyin, geçmişi inceleyin, hepsine bakın. Her gün güzel paylaşım burada olacak değil. Zaten kanıtlı videolarımız kanıtlamışız. O yüzden de e, yüzlerce kanıt videomuz var. Soracağınız hiçbir şey yok. Sadece arkadaşlar üye olmak istiyorum diyorsunuz. Hemen ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hemen o an ödemenizi yapıyorsunuz. O an üye olacaksınız yazın. Hemen ödemenizi yaptınız mı arkadaşlar? Hemen size bilgilendirme atıyoruz arkadaşlar. Okuyorsunuz. O günkü kuponları sizlere gönderiyoruz. Ondan sonra kuponları da gece on iki ile altı arası sizlere gönderip sağlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde düzenli şekilde haftalık günlük bütçe ve haftalık planla planlamayla devam ediyorsunuz düzenli şekilde. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Hep böyle yüzde yüzcüler var piyasada. Örneğin e, bir işte e, fabrikada müdürlük yapan bir arkadaşımız yazdı. Ben işte çılgın oranda diyor ki ben geçen sene işte kazandım. İşte tekrardan üye olmak istiyorum ama işte yüzde yüz kazanır mıyım? Şimdi arkadaşlar bakın, bir saniye sonrasının her zaman söylüyorum bir garantisi yok bu dünyada. Şimdi ne kadar da her ay kazanç sağlamış olsak da yüzde yüz diye hiçbir şey olmadığı için bunu kimse, hiç kimse yüzde yüz diye bir şey söyleyemez. Yani böyle bir kimsenin hakkı da yok. Ama nedir? Kazanç sistemlerinin başarısı belli arkadaşlar. Kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz. Önemli olan bu. Yani hem e, sizler zaten bakıyorsunuz. Ona göre de zaten kazanç sağlıyor. E, sağladığı için de zaten bu kadar e, fazla e, üyemiz var. O yüzden de arkadaşlar kazanç sistemlerinin şu anda başarısı her şey belli. E, bunu öncelikle daha iyi anlamak gerekiyor. O yüzden de arkadaşlar e, çılgın oranda da kazanç sistemlerinin başarısı belli olduğu için bakın cumartesi günü yine e, güzel yüksek kazanç sağladı. O yüzden de arkadaşlar eğer atıyorum işte benim diyorlar bazıları işte e, üç milyon e, kredi çektim. Birisi diyor bir milyon kredi çektim vesaire. Arkadaşlar İşte kredi çekmişsiniz vesaire, bunlar hiç önemli değil. Yani bir milyon üç milyon çılgın oran için hiçbir şey değil. Ama nedir arkadaşlar? Sabırlı olacaksınız. Düzenli şekilde oynayacaksınız. Ha, size atılıyor, tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz, bu kadar. Bunun dışında yapacağınız hiçbir şey yok. O yüzden büyük kazanç için öncelikle sabırlı olacaksınız. Hemen e, bütçenizi hazırlayacaksınız. Günlük bütçe neyse onu oynayacaksınız. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üyelik için biraz evvel üyelikten bahsettim. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üyelik için yazın. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin. Kampanyalı üyeliğimiz devam ediyor arkadaşlar. Şu anda otuz bin T L yerine on bin T L kasa kuponu üyeliğimiz arkadaşlar. on bin T L'den yararlanabilirsiniz. iki haftalık üyeliktir. Bu, bu iki haftalık olduğu için de iki haftalık fiyatı normal fiyatı altmış bin lira ama on bin T L'den yılbaşı için herkese yine aktif olarak arkadaşlar açtım. Ondan herkes yararlanabilir arkadaşlar. Üyelik harici lütfen tekrardan söylüyorum, rahatsız etmeyin arkadaşlar. Abone olup beğeni atmayı da unutmayın. Yazarsanız da sadece teşekkürler yazın arkadaşlar. Yorum olarak, onun dışında da yorum kabul etmiyorum biliyorsunuz ki arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Sadece burada değil arkadaşlar. Ben bir veri bilimciyim. Matematiksel farklı çalışmalarım var ve arkadaşlar tüm öğrencilere, üniversite öğrencilerine, işte lise öğrencilerine özel yapay zeka sistemler hazırlıyorum. Bu sistemler doğrultusunda farklı işlevlerle aynı şekilde herkese, işte ülkemize yararlı olacak şeyler yapıyoruz. O yüzden de arkadaşlar sadece burada değil her yerde başarılı ve başarılı olmaya devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.